Sevgili Tamer Levent,
Sevgili Nurduran Duman.
<laughs> İlham perisi sanatın neresinde?
<laughs> İlham perisi.
<laughs> Yine güldüğümüz bir soru sordum.
Evet. İlham perisi Orta Çağ'da böyle işte aşk, Eros var ya, aşk tanrısı. O da böyle bir bebek, uçan bir bebek olarak görüntülüyor. Elinde de bir ok var. Oku bir atıyor, pıt birisine girdiği o ok hemen aşık oluyor. Herhalde İlham perisi de öyle bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Ama hani daha önce şey yaptık mı ya, esin sanatın neresinde diye. Şimdi esin olabilmesi için düşünce olması gerektiğini konuşmuştuk. Eğer bir insanın düşüncesi yoksa, ilgisi yoksa, merakı yoksa, araştırmacı değilse, neyin neden olduğunu, bunların sebepleri ne olduğunu tespit etmek gibi bir merakı yoksa, o zaman esin perisi de yoktur. Esin perisi öyle durup dururken gelmiyor çünkü. Ama biz zannediyoruz ki esin perisi durup dururken geliyor. Hatta bir katil bile kendisinin çok iyi bir insan olduğunu düşünebilir, değil mi? Ve bütün bu yaptığı kötülükleri de esasında doğru olduğu için yaptığını varsayabilir kendine. O zaman bu adamın esin perisi nerede? Bu adamın esin perisi de o zaman ona hep kötü şeyler aşılıyor. Ve o esin perisi ona yanlış düşünmeyi şey yapıyor, dürtüyor. Yanlış düşündüğü halde kendini haklı bulmayı ona dürtüyor. Öyle bir esin perisi yok. Esin perisi ancak insanın kendisidir. Kendisini geliştiren insan gelişmesiyle birlikte esinlendiği veriler, datalar artar. Daha çok şey düşünmeye başlar. Birkaç şeyi bir arada düşünmeye başlar. Daha sonra daha çok şeyi bir arada düşünmeye başlar. Daha çok şeyi bir arada düşündükçe onların birbiriyle ilişkilerini birbiriyle çarpar, böler, parçalar, parçalara ayırır, tekrar birleştirir. O birleştikleri tahlil eder. Kimya laboratuvarı gibi beyninde. Sonra onlardan kendinin de kanaat getirebileceği bir sonuca varıyorsa onu heyecanla başkalarına aktarmak ister. Heyecanla ve uygulamak ister.
İşte bu uygulamanın ve heyecanla başkalarına aktarmanın da isimleri var. Bir kere uygulamak eser yaratmaktır. Bu çok başarılı bir kalp nakli ameliyatı da bir eserdir. Efendim çok başarılı, ince ince yapılmış bir resim de eserdir. Çok ince ince düşünülerek yazılmış bir tiyatro oyunu da eserdir. Başarıyla yapılmış bir tıp deneyi de ya da fizik deneyi de, eğer işte Newton'un yer çekimi kanunu bulması gibi, Edison'un elektriği lambada kullanması gibi, değil mi? Bunlar da eserdir.
Evet.
O halde ama esin perisi, mesela Edison'a esin perisi durup dururken mi geldi?
Hayır, çok çalıştığını biliyoruz. Hatta Tesla'yla takıştığını ama Tesla'dan faydalandığını da biliyoruz.
Ya. Ya.
Neler neler yani.
Ya. Ama mesela ampulü bulurken Edison'a esin veren peri meri değil ama bir şey var. O ne biliyor musun? Ateş böcekleri.
Ya.
Ya. İşte düşünen insan ateş böceğinden etkilenip ampulü bulabiliyor. Değil mi?
Bana da bazı söyleşilerde hani şiirle ilgili esin kaynağı nedir diye sordukları zaman ben iki cümleyle yanıt veriyorum.
Hı.
Şairin dükkanı 24 saat açıktır ve şairin kolları dünyayı 361 derece kucaklamalıdır diyorum.
<laughs>
Eğer bu tavır ve tutumla yola alırsanız deneyimler, donanım sizi artık kucaklıyor ve bir süre sonra her şey esin vermeye başlıyor şaire. Çünkü 24 saat açıksın.
Ama şair insan bilimcidir. Şair insanı merak eden bir kişidir, değil mi? Şairin kafasında merak yok mu? Hem de nasıl?
Fazlasıyla yani sadece insan değil her şeyi merak ediyor.
Tabii. Her şeyi var. Kendi yaşadıklarını da merak ediyor şair. Mesela diyor ki şu anda niye heyecanlandım?
O kesinlikle evet.
Değil mi? Şu anda niye moralim bozuldu? O niyenin sebebini bulduğu zaman al sana hemen şiir teması işte. Değil mi? Evet.
Evet, o zaman da şiire durabilirsin diyorum ben. Şiire durmak diye bir söz de kullanıyorum.
Evet. Tabii şiire durursun. O zaman kalkarsın, şiir yazarsın.
Evet. Ve bu bir şey gibi hani belki namaza durmak şey nasıl olur bilmiyorum.
Adam mesela evet.
Namaza durur gibi şiire durduğumu hissediyorum ben mesela.
Evet. Konsantre oluyorsun yani. Konunun içine giriyorsun.
Ve çok korkuyorum biliyor musunuz? Yani her şiirle karşı karşıya kaldığımda acaba olacak mı yine diye.
Evet.
Tabii, ama sonra düzelttiğin de oluyor değil mi? Yani
Zaten bir tür inşa, yani yaratı tasarımı olduğu için bir inşa ediyorsun.
evet.
Yani bir gemi inşa eder gibi.
Bir yazıyorsun, bir bak aklından bir şey geçiyor, unutmayayım diye onu yazıyorsun.
Onun
Onu yazdığın zaman belki çok hoşuna gidiyor. Diyorsun ki işte bu harika bir şey oldu diyorsun. Ama 2 gün sonra okuduğunda beğenmiyorsun.
İşte onları çok gençken yapıyordum.
Değil mi?
Şimdi özellikle zaman ayırıp hani şiir çalışılan bir şeydir deyip şiire durup ne yaptığımı bilerek kararlar alarak yazıyorum.
Tabii tabii yani şimdi ama çok gençken onları yapmasaydın, Nurdurancığım, çok gençken onları yapmasaydın şimdi bu aşamaya gelemezdin.
İşte geldik demin
Çünkü o çok yani çok gençken yaptığın, evet,
Newton'un elma düştüğü andaki bağlantı bir sıkıntı oldu gibi.
olayı çözmesi,
Evet, Newton'un hazır olması gibi.
yani elma düştüğü anda Newton olayı. Evet. Yani dolayısıyla sen de mesela daha geçmişte şiir yazarken 2 gün sonra bakıyordu belki. Ama artık 2 gün sonra baka baka gördüğün hataları belki bir güne indirdin. Şimdi belki hiç bakmıyorsun, anında değiştiriyorsun. İkinci okuyuşunda bu kelimeyi beğenmedim, onu değiştireyim diyorsun. Bu mısra olmamış diyorsun. Buradaki akış, buradaki uyum iyi değil diyorsun filan yani.
Evet, karar alma hızım arttı.
Hemen yapabilirsin.
Karar alma hızım arttı. Yalnız şeyde pay bırakmak lazım.
Kendini daha çok
Mesela bir şiir 7 yılda bile yazılabilir.
tabii. Evet, yani bu senin yaptığın kendini tanımaktan kaynak.
Yani o da var.
Demek ki sen kendini daha önceki dönemlerde yaptığın çalışmaları iyi anladın, iyi özümsedin ki şimdi kendini tanıyorsun. Ve bir şiiri yazar yazmaz ikinci okuyuşta bir yerleri beğenmediğini, neden beğenmediğini de tanımını, tarifini yaparak düşünebiliyor ve düzeltmeler yapabiliyorsun. İşte bu birikim, bu süreç. Yani sanata götüren yol bizi bu.
Evet, esinle de barışık olmak.
Ha, esin perisine gerek yok. Çünkü o peri kendi kendine gelecek zannedersek büyük yanılgıdır. Hiçbir zaman o peri kendi kendine gelmez. O perinin gelmesi için senin o periye bir mesaj göndermen lazım en azından.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Evet.
Esin, esindir, peri de biziz.
Ha, belki de.
Belki de.
Evet. İlla bir peri kullanmak istiyorsun anlaşılan.
Evet, yani birisi ilham perisini sorarsa belki bunu diyebiliriz espriyle karışık. Siz esini verin, peri ben olurum.
Nur Duran peri. <laughs> Nurduran Peri diyelim bundan sonra o zaman sana.
<laughs> Yok, istemem. <laughs>
<laughs>
Şair olmak yetiyor. Teşekkür ederim.
Evet.
Ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Evet. Yok herhalde. Yani kimse peri gelecek diye beklemesin. Herkes kendisi neler yapabileceğini keşfedip, düşünüp onları uygulamaya çalışacak bir sanata evet sürecine girsin. Sanata evet işte bütün bunları yapma düşüncesinin bütünsel ismi. O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Sanata evet.
Sanata evet.
Evet.